Bismillahirrahmanirrahim. Birinci lema Yunus Aleyhisselam'ın kıssası. Maalesef insanın en büyük hatalarından bir tanesi de ülfet peyda etmesi. Çok bildiğimiz şeyleri sanki hayatımızda da çok yaşıyormuşuz gibi tekrar etmekte gocunuyoruz. Halbuki şu anda her an bu kıssalardaki hikmetlere, duruşlara, ifadelere, kelimelere ihtiyacımız var. Ama nasılsa biliyoruz, nasılsa kıssa belli tarzında pek önemsemiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de 25 tane büyük peygamberden bahsedilir. 3 tane şüpheli, 28 tane galiba. Üstad Hazretleri de Risalelerde bu peygamberlerin bize bakan kısmını anlatır. Usulü de böyledir zaten. Bir hadisi, bir kıssayı, bir ayeti tefsir ederken biz bundan nasıl ders alacağız? Yani soframıza, sokağımıza, tezgahımıza, ailemize, beşeri münasebetlerimize nasıl yansıtacağız? Çünkü yansıtmadıktan sonra, hayata geçirmedikten sonra onların kitap olarak kalması, yazı olarak kalmasının hiçbir hükmü yoktur. Yani Kur'an okunan demektir ama bir yaşam kılavuzudur, kullanım kılavuzudur. Duvarda asıldığı müddetçe, boyunda asıldığı müddetçe hiçbir manası, hiçbir hakikati olmayacak. O yüzden o kıssalardan en önemlilerinden de bir tanesi Yunus Aleyhisselam kıssası. Bismillahirrahmanirrahim. Hz. Yunus İbn-i Mette ala Nebiyin ve Aleyhisselatü Vesselam'ın münacatı en azim bir münacattır. Ve en mühim bir vesile-i icabi duadır. Hz. Yunus Aleyhisselam'ın kıssası meşhuresinin hülasası şudur. Denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş, deniz fırtınalı ve gece dağdagalı ve karanlık her taraftan ümit kesik bir vaziyette La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin münacatı ona süratan ve vasıtayı necat olmuştur. Kıssayı Üstad hemen burada hallediyor. Teferruatla anlatmıyor ama kıssanın hususu, özeti, birkaç ifadesi, manası şu. Yunus Aleyhisselam Ninove şehri Asurlar döneminde 150-200 bin nüfuslu olan bir ahaliye geliyor. Ve o ahaliye dini tebliğ ediyor ve her peygamber gibi tabii ki kabul görmüyor. Bu tebliğin yıllar sonra azapla neticeleneceğini hisseden Yunus Aleyhisselam yanında birkaç inananla birlikte bize zarar dokunmasın diyerek orayı terk edip bir gemiye biniyor. Halbuki peygamberlerin eminsiz bir yerden bir yere ayrılması yasaktır. Hazreti Lut'a denildiği gibi sana zarar gelmesin, arkana bakmadan git ifadesi Cenab-ı Hak tarafından denmesi gerekiyordu. O bir kıyas yaparak bunu yapıyor. Nihayetinde gemiye biniyorlar ve azap, fırtına başlıyor. Ama bu sırada geminin önünü bir balık kesiyor. Ahali daha önce tayfa böyle bir şey görmemişler. Herhalde karnı açtır deyip gemideki yiyecekleri atıyorlar. Tabi balık oralı olmuyor. Yine izin vermiyor. Mucize hikmetli karşısında aciz bırakan demektir. Nasıl balık gemiye izin vermiyor dedi bir sual sorulmaz zaten. Nihayetinde Yunus Aleyhisselam diyor ki onun istediği benim. Diyorlar ki Ne yapacağız? Beni oraya atacaksınız. Sen peygambersin, biz sana bu kötülüğü nasıl yaparız? Başka seçeneğiniz yok diyorlar ama yine de oranın ahalisi, tayfası kurra çekeceğiz diyorlar. Kurra çekiyorlar ve her seferinde Yunus Aleyhisselam'a denk geliyor ve Yunus Aleyhisselam denize atıyorlar. Ondan sonrası malum. Balık onu yutuyor, denizin dibine gidiyor. O vaziyette Yunus Aleyhisselam bu münacatı okuyor. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin. Allah'tan başka ilah yoktur. Senden başka ilah yoktur. Şüphesiz ben nefsime zulmedenlerden oldum. İşte şu münacatın sırrı azimi şudur ki, o vaziyette esbab bir külliye sükut etmiştir. Sebep dediğimiz hadise bitmiştir. Çünkü o halde ona necat verecek öyle bir zat lazım ki hükmü hem balığa hem denize hem geceye hem de cevi semaya geçebilsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz ve balık ittifak etmişler. Şimdi önce sebeplerin alemimizden silinme hadisesi vardır. Etkisiz, tesirsizlik olma hadisesi vardır. Balığın karnındasınız, denizin dibindesiniz, gece dalgalı, fırtınalı ve karanlık. Şimdi normalde bir yerde kaldığınız zaman oranın ahalisinden yardım istersiniz. Yani bir binanın içerisindeyseniz apartmanın yöneticisini bulursunuz. Bir fabrikadaysanız bekçiyi bulursunuz ya da herhangi bir yerdeyseniz oranın valisini, büyüğünü bulursunuz ki ancak bu kapıları sen açabilirsin ya da ancak beni sen kurtarabilirsin tarzında bir yardıma başvurursunuz. Şimdi öyle bir durumdasınız ki balığın sahibini mi bulacaksınız, dalganın sahibini mi bulacaksınız, gecenin sahibini mi bulacaksınız, kimi bulacaksınız? Eğer bir yaratıcıya gerçekten bunların sahibi olan yaratıcının farkında değilseniz kimden yardım dileyeceksiniz? Ve enteresandır, peygamberlerin hepsinde şöyle bir hususiyet vardır. Burada biz nasıl dua edileceğiz onu öğreniyoruz. Eğer biz bu duayı edersek Allah Yunus Aleyhisselam'ın duasını kabul ettiği gibi bizim de duamızı kabul edecek. Çünkü peygamberlerin yaşadıkları bütün hadiseler insan nevinin gideceği son noktayı gösterir. Duvarı mı geçmişler, sen de geçebilirsin. Ayı mı yarmışlar, hükmetmişler, sen de yarabilirsin. Onun yaptığı mucize olur, senin yaptığın teknolojiyi, kainatın tasarrufunu, kainatın enstrümanlarını kullanmak olur. Bu manada sınır yoktur ki yavaş yavaş bu zamanda peygamberlerin her yaptığı mucizelerin de insanlar tarafından da, teknoloji tarafından da, Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlar tarafından da yapıldığını görüyoruz. Daha da göreceğiz. Peygamberler her türlü sıkıntılarda şunu yapmışlar. Mesela İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman Cebrail yanına gelip ya İbrahim söyle bize seni kurtaralım, oradaki kavmi helak edelim diye sual sorduğunda İbrahim Aleyhisselam'ın cevabı şöyle oluyor. Rabbim benim içinde bulunduğum durumdan habersiz mi, bilmiyor mu ki? O nasıl istiyorsa öyle olsun.
Yani hiçbir peygamber yandım, bittim, helak etsinler şunları, kurtarsın beni Rabbim, bak bana şöyle eziyet ediyorlar dememiş. Hiçbir peygamber helak etsin dememiş. Hiçbir peygamber beni kurtarsın dememiş. Ne İbrahim Aleyhisselam demiş, ne Yunus Aleyhisselam demiş, ne Yusuf Aleyhisselam demiş. Hiçbir peygamber uğradığı zulme karşı Allah'ım beni buradan kurtar dememiş. İlk dedikleri, ben hata yaptım, senden başka ilah yoktur. Sen ne istiyorsan öyle yap. Şimdi alın bunu kendi dualarımıza vuralım. Namazdasınız, secdedesiniz, Kabe'ye bakıyorsunuz, elinizde telefon, bir yandan haberlere bakıp Allah'ım şunu ver bunu ver diye dua ediyorsunuz. Bu ne kadar samimi olacaktır. Duanın kabul şartlarında bu ifadeler var. Acziyet içerisinde olacak, gerçekten kul gibi dua edeceksiniz ve gerçekten kabul dairesinde olacak. Yaptığımız dualar hiç acziyet içerisinde değil. Allah'ım ver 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 diyorsun. Allah'a kulluk yapacak mertebede değilsin. Hem Allah'ı kabul etmeyip kusuratla birlikte kul gibi davranıyorsun. Hem de Cenab-ı Hak'tan bir şeyler istemeye kalkıyorsun. İşte Yunus Aleyhisselam'ın bu kıssası bize nasıl dua edeceğimizi öğreten bir kıssadır. Balığa, denize ve geceye ve semaya sözü geçen bir zat lazım. Neden? Çünkü gecede, balıkta, denizde birleşmişler ve Yunus Aleyhisselam'ı hapsetmişler. Eğer bütün halk, bütün insanlar onun hizmetkarı dahi olsa yine de beş para faydası olmazdı. Demek ki esbabın tesiri yok. Müsebbebul esbabtan, esbabın sahibinden başka da bir kurtarıcı yoktur. Ortada bir sebep varsa, ortada bir hadise varsa onun sahibinden başkası o hadiseyi, o olumsuzu düzeltemez, yardım edemez. Tam bu esnada da, gemiden atıldığı esnada da tabi o halk görüyor hadiseyi, bir helak geleceğini fark ediyor. Diyorlar ki hemen Yunus'u bulun. Biz Yunus'un Rabbine ibadet edeceğiz, itaat edeceğiz. Biz galiba yanlış yaptık. Tabi bakıyorlar Yunus Aleyhisselam yok. Ne yapacağız? Secdeye yatın diyorlar. Secdeye yatıyorlar. Ve o samimiyetin korkaklıktan da olabilse, acziyet de olabilse ama samimi, gerçekten inanmış gibi bir imtihanın sırrıyla karşı karşıya kalıyorlar ve orada iman ediyorlar. Ama Yunus Aleyhisselam çoktan kaçmış oluyor. Kaçmış ifadesini kullanıyoruz çünkü izinsiz olan her şeye kaçmak denir. O da Cenab-ı Hak'tan izin almadan kıyasla gidiyor. O onun imtihanıdır. Peygamberlerin yaptığı bu tarz hani hatalara, kusurlar, günah falan değil. Farklı bir ifade kullanılır. Ama oradan da bizim bir pay çıkarmamız lazım. Yunus variz bir nevi. Neden? Çünkü biz de Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği emirleri yapmamak için direniyoruz. Sabah namazlarında saati duymamazlıktan geliyoruz. Bu da bir kaçmaktır. İşte akşam vakitleri, gece vakitleri, ibadet vakitleri, oruç vakitlerini kafamızı kuma gömüp sanki ben burada yokum gibi Cenab-ı Hak'tan saklanmaya çalışıyoruz. O da ayrı bir hadisedir. Peygamberlerin şöyle bir hadisesi vardır.
Biz son peygambere iman etmişiz, son peygamberin ümmetiyiz ve son şeriata tabiiz ve son kitaba tabiiz. Ama bakıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de, kitaplarda hep eski peygamberlerin hikayeleri, eski şeriatların hikayeleri vardır. Eskiden kasıt, hüküm kaldırılmış, yeni hüküm gelmiştir. Mesela biz Hz. Musa'ya inanırız, Hz. İsa'ya da inanırız, Hz. İbrahim'e, Hz. Yakup'a, Hz. Yusuf'a da inanırız. Ama biz onların ümmeti değiliz. Biz onların şeriatına tabi değiliz. Onun yenilenmiş, onun üst versiyonu çıkmış belki şeriatına tabiiz. Kur'an-ı Kerim'e tabiiz, İslamiyet'e tabiiz. Hz. Muhammed'in hesabıyla tabiri caizse hesaplanacağız. Yani bu şu demek, Musa Aleyhisselam'ın 10 emri vardı ama bizim 666 emrimiz var. Bu peygamberler, eski gelen peygamberlerin neden kıssalarından ibret almaya, hayatlarını öğrenmeye devam ediyoruz da bizim kendi şeriatımız, kendi kitabımız, kendi Kur'an'ımızın, yani ashabın hayat hikayeleriyle, meselleriyle, ibretlik hadiseleriyle biz bir şeyler öğrenmiyoruz, dinimizi öğrenmiyoruz. Neden Kur'an bu tarz Yahudilerden çok bahseder, Hristiyanlardan çok bahseder, işte putperestlerden çok bahseder? Bunu Efendimizin zamanındaki tabiri caizse meselelerle niye bahsetmez de bir sual olabilir. Bakın bu şu demektir. Biz nasıl ki eski peygamberlerin şeriatının tamamlanmış vücudu olarak Kur'an'a iman ediyoruz, İslamiyet'e iman ediyoruz, peygambere iman ediyoruz. Aynı zamanda eski kavimlerin ve peygamberlerin yaşadığı bütün sıkıntılar, musibetler ve imtihanları da yaşayacağız manasına gelir. Yani Yusuf Aleyhisselam kuyuya atılmış ömründe bir kere kadınla imtihan olmuş. Biz belki günde 1000 kere kadınla imtihan olacağız ki oluyoruz. Yakup Aleyhisselam ömründe bir kere oğullarıyla imtihan olmuş. Belki biz her gün oğullarımızla imtihan olacağız demektir. İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ne sıkıntılar yaşadıysa onun bir katı, 1000 katı, 10 katını bu ümmet yaşayacak demektir. Bu aynı zamanda ahir zaman ümmetinin kalitesini de gösterir. Bu manada biz bir nevi Yunus variyiz, bir nevi Musa variyiz, bir nevi Yusuf vari bir hayatın içerisindeyiz. Onlarda bizim ne yapmamız gerektiğine ait anekdotlar var. O yüzden onları dinliyoruz, onları okuyoruz ve onları uygulamak için Kur'an'da kıssalara yer verilmiştir. İşte üstadlarımız da, alimlerimiz de o peygamberlerin kıssalarını hikaye olsun diye bahsetmiyor. Aynı imtihana biz de maruz kalacağız ve aynı hata yapmayalım diye bir adım öncesinden bize bilgi veriyorlar. Okurken "Aa, Musa denizi yarmış, ne güzel, helal olsun" demeyeceğiz. Asasını o taşa vurduysa biz de toprağa vurmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Yunus Aleyhisselam kadından nasıl kaçtığını görüp biz de öyle kaçacağız belki. Yakup Aleyhisselam'ın oğullarındaki didişme nasıl bir imtihansa, Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıklarındaki sıkıntı nasıl çaresini bulduysa biz de o manada çarelerini bulacağız demektir.
Yani bütün ümmetlerin çektiğini bir fiil biz fazlasıyla çekeceğiz. Çünkü biz ahir zaman ümmetiyiz. İşte bu manada bir nevi Yunus Aleyhisselam vari bir hayatımız var. Yunus Aleyhisselam kavminden kaçarak Rabbisinden itaatsizlik yaptığı tabiri caizse bir vaka vardır. Ama biz kafamızı kuma gömerek ibadetlerimizde, oruçlarımızda, haram helal dinleyip dinlemememizde devamlı Cenab-ı Hakk'ı görmezden gelip kaçmaktayız. Yani bu manada hayatımız hep Yunusvari geçiyor. İbreti dersi buna göre alıp ilacı da buna göre alırsak bu sefer bu meselenin bir hikmeti olacak. Bu kıssanı okumuşluğumuzun bir manası o zaman olacak. Yoksa balığın karnına gitmiş, çıkmış, Allah'a dua etmiş, kurtulmuş bir hikaye dinlemiş oluruz. Bunu eğer soframıza, sağımıza, alemimize aktarmazsak. Kısacası bütün halk onun hizmetkarı ve yardımcısı olsa bile beş para etmez. Çünkü sebeplere bir tesir yoktur insanların. Ne balığa hükmü geçer, ne denize geçer. Padişah olsan, Karun olsan, Firavun olsan, dünyanın en zengini de olsan balığa gel desen gelmez. Dalgaya dur desen durmaz. Rüzgarı sus desen susmaz. O zaman kimden yardım dileyeceksin? Tabii ki sebeplerin bir tesir olmadığını gördü, fark etti. Nur ve tevhid ile inkişaf etti ve o münacatı söyledi. Rabbim senden başka ilah yoktur ve ben hata yaptım. Sen ne istiyorsan öyle yap. Bu onun için bir kurtuluş oldu. Balık emri dinledi, sahile vurdu, gece durdu, dalgalar sakinleşti. Bu manada bir denizaltı hükmüne gelip sahile selamete çıktı. İşte bu kıssanın manevi manasıydı. Peki şimdi bizim durumumuz nedir deyince bakın Üstad ne diyor? Hz.Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden 100 derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Gecemiz nedir? İstikbaldir. Gece karanlık. Bizim de istikbalimiz karanlık. Görmüyoruz. Görecek gözümüz, bakış açımız yok. Yarın, bir gün önce, bir hafta sonra ne olacağını bilmiyoruz. Bir saniye sonra deprem de oluyor. Bir saniye sonra vefat hadisesi de gerçekleşiyor. Yani hiçbir şey bizim istediğimiz gibi olmamak için dizayn edilmiş bir karanlık var tabiri caizse. Gecemiz istikbaldir. İstikbalimize gaflet nazarıyla bakarsak, yalnız burada bakış açısı lazım. O karanlığın arkasında hiçbir şey yokmuş gibi, hiçbir tesirden güç yokmuş gibi bakarsak, gaflet ifadesi burada önemli. Onun gecesinden 100 derece daha karanlık ve dehşetli görürüz. Yarın ne olacağım? Bir hafta sonra ne olacağım? Bir sene sonra ne olacağım? Eğer içerisinde kaderi, Cenab-ı Hakk'ı, rıza-i ilahi, cüz-i iradeyi, insaniyeti hiçbirini saymazsan durum çok ciddi sıkıntı olur. Antidepresanlar, bunalımlar, şizofrenik hadiseler, takıntılar sırf bu karanlığın kim tarafından karanlık olduğunu bilmemekten kaynaklanır.
İşte o yüzden gecemiz istikbaldir. İstikbalimize nazarı gafletle onun gecesinden 100 derece daha karanlık ve dehşetlidir. Peki deniz? Deniz şu sergerdan küre-i zemindir. Bu denizin her bir mevcinde binler cenaze bulunur. Onun denizinden 1000 derece daha korkuludur. Yunus Aleyhisselam için bir suyun içerisinde. Ama biz aynı zamanda her tarafımızda bir şeyler görüyoruz bu deniz, dünya denizinin içerisinde. Savaşlar oluyor, depremler oluyor, yangınlar oluyor, zulümler olur, birisi asılıyor, birisi kesiliyor, birisi boğazlanıyor, birisi zengin oluyor, birisi zulme uğruyor. Yani etrafımızda bir de an an gördüğümüz hadise var. Yunus Aleyhisselam balığın karnında hiçbir şey görmüyor. Hava alıyor, nefes alıyor ama dışarıda su var, farkında belki değil. Belki ıslanıyor, belki ıslanmıyor. Ama biz dünya denizine baktığımız zaman bütün hadiseler gözümüzün önünde cereyan ediyor ve insan ya başıma gelirse, ya yıkılırsa, ya ölürsek, ya deprem olursa, ya sel olursa gibi bir paranoyak içerisine giriyor. Eğer gaflet nazarıyla bakılırsa bu hadiselere paranoyaklık, takıntılık, zulümlük mesafesinde göreceği için insan da kendini kuma gömmeye çalışıyor, uyuşturucuya gömmeye çalışıyor, alkole gömmeye çalışıyor. Bu kadar hadiseyi görüp de şuurlu olarak işini gücünü devam ettirebilmek için ya iman sahibi olman lazım, ya kafayı tırlatman lazım, ya da kendini Avrupa ve Batı gibi devamlı uyuşturman lazım. Parayla, şehvetle, lezzetli, lay lay lon bir hayat yaşaman lazım ki tabiri caizse hiçbir şey yokmuş havasında hayat sürelim. Bu manada baktığımızda Yunus Aleyhisselam'dan daha dehşetli bir denizin içerisindeyiz. Bizim hevai nefsimiz, gelelim balığa, neyin içerisindeyiz? Nefsimizin içerisindeyiz. Bu nefis para şekline bürünür, kadın şekline bürünür, enaniyet şeklinde bürünür, firavunluk şeklinde bürünür. Ama yaptığımız bütün hadiseler, Cenab-ı Hak'tan bizi kaçıran her bir hadise bir balık gibi bizi çevrelemiş, bizi yutmuş ve farkında değiliz. O nefsimizin nasıl kurtulacağımızın, hangi yöntemi bulacağımızın farkında değiliz. Bulmak için zaten bunları okuyoruz. Bulduğumuz zaman da nefsimizin balığı bizi sahile selamete çıkaracaktır. Ama bir hadise var ki onun balığı onun bedenini öldürecekti tabiri caizse. Ama bizim nefsimiz ebedi hayatımıza saldırıyor. Yani senin canınla uğraşmıyor, seni sefalete atmak isteyen. Senin ruhunu alacak, seni isyan ettirecek, seni Cenab-ı Hak'tan ayıracak kadar tehlikeli bir balıktan bahsediyoruz. İşte madem hakikat vaziyetimiz budur, o zaman biz de Hz.Yunus Aleyhisselam gibi umum sebeplerden yüzümüzü çevirip doğrudan doğruya müsebbebul esbab, esbabların gerçek sahibi olan Rabbine iltica edip La ilahe illente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz. Yani sebepler dediğimiz daire bizi çepeçevre kuşatmış vaziyette.
Para sebep, patron sebep, mekan sebep, dünya sebep, her şey sebep. Sebepler dairesinde iş görmek başkadır. Ama bizim bütün hayatımızı çevreleyen bu işlerin onlar tarafından dizayn edildiğini kabul etmek başkadır. Bazen öyle oluyor ki Allah ifadesini söylediğin an bütün kapılar açılıyor. İşte Cenab-ı Hak diyor ki sen o kapıları her gün, her an, her saniye açman gerekir. Sebepleri aradan çıkaracaksın. Bunaldığın zaman, sıkıldığın zaman bu işin ayyuka çıktığı an demektir. Ve bu manada Yunus gibi acziyetini hissedip adam gibi dua etmediğim müddetçe ben o balıktan seni kurtarmam diyor bir nevi Cenab-ı Hak. Bu gücünüz olabilir, bu servetiniz olabilir, bu makamınız olabilir, bu güzelliğiniz olabilir. Ne olursa olsun sizi hapseden, sizi dürten, sizi bir yere sevk eden ne varsa bizim için balıktır, bizim için hapistir. Ve o hapisten kurtulmak istiyorsanız yapacağımız dua da Yunus Aleyhisselam'ın duasıdır. Yani önce kul olduğunu bileceksin. Allah'ım ben senin kulunum, sen Rabbimsin. Benimle nasıl muamele etmek istiyorsan öyle et. Bunun karşılığı da kurtuluştur. İşte bu kıssayı bu manada biraz idrak edip anlayabilirsek en ufak işlerde imtihan olur, iş olur, ticaret olur, sosyal hayat olur, karşılaştığımız her şeyde Cenab-ı Hakk'ın bize nasıl yardım ettiğini anlarız ki ayakkabının bağı kaybolsa ki Allah'tan isteyiniz hakikatinin bir sırrı da budur. Zaten istemeyi arzusunu veren de Allah'tır. Ayakkabı bağını kaybettiren de Allah'tır. Yani bu kadar ufak, bu kadar hani basit bir hadisede ki Cenab-ı Hak benden yardım dileyin diyor. Büyüklerini siz hesap edin. Ve yardım dilemediğimiz için de patronları olduğumuz maskaraların sanki hayatımızı o veriyormuş gibi. Devlete, dünyaya, işlere, şirketlere, ailelere, ilaçlara mahkum olduğumuz rezilliğinde insan muhasebesini yaptığı zaman ortaya tek bir şey çıkıyor. Biz aciziz, bizi sadece gerçek sahip kurtarabilir. İşte bunun fark edilebilmesini anlatan Yunus Aleyhisselam kıssasıdır. O münacattır. Bilmem anlatabildim mi?